Yepyeni videomuzdan herkese selamlar. Bugün görmüş olduğunuz yılbaşı süslemesinden yapacağız kazak şeklinde. Ben burada üç renk ip kullanmıştım. Yine üç renk kullanmayı düşünüyorum. Ama tabii ki renk tercihleri size kalmış. iki de yapabilirsiniz. İsterseniz tek renkten bile oluşturabilirsiniz. İplerime gelecek olursam da ince ipler kullanıyorum. Çok kalın değil. iki buçuk milimetre tığ kullandım. Şöyle ebatını az çok şu şekilde göstereyim. Ya da şöyle parmağımla gösterecek olursak. Bu şekilde, hatta neredeyse baş parmağım kadar. Ee, bunu iki buçuk milimetre ördüğümde boyutu bu şekilde oldu. Sizler daha küçük isterseniz biraz daha ince iplerle iki milimetre tığla da örebilirsiniz. Tığınızda uyumlu ipler kullandığınızda istediğiniz ebatta bu süslemeden yapabilirsiniz. Malzemelerim bu kadar. Bir de makasım var. Hazırsanız, kanalımıza da abone olduysanız hemen yapım aşamasına geçiyoruz. İlk olarak beyaz ipimi alıyorum ve dışarıda bir ilmek oluşturuyorum. Daha sonrasında dört tane zincir çekiyorum. Zincirlerin içine de batabilirsiniz siz ama şu arka tarafında çıkıntıları görüyorsunuz bakın. İlkini atlayarak ikinci zincirden başlayabilirsiniz. Ben de ikinci çıkıntıdan başlıyorum. Şöyle tamamını alayım. Şu şekilde batarak sık iğne yapıyorum. üç tane yapacağım. bir, iki ve zincirlerinizi birazcık gevşek çekerseniz buralara batmanız daha da kolay olacaktır. üç. Yaptıktan sonra aslında burası e, şapka lastiği yaptıysanız daha önce ya da herhangi bir lastik yaptıysanız o şekilde ilerliyor. Bir zincir çekiyoruz ve çeviriyoruz. Bu kez blodan, yani şöyle ilmeğin ortasından batarsanız arka ilmeği almış olacaksınız. Blodan sık iğne yapıyoruz. Şu şekilde battım. Buradan sık iğne yaptım. Yine üç ilmeğim olduğu için üç tane yapmış olacağım. Yine üç tane yaptıktan sonra bir zincir çekerek çeviriyoruz. Aynı şekilde yine Blodan üç tane sık iğne yapıyoruz. Bu kazağımızın e, boyun kısmı. İlk olarak üstten başlıyoruz. Üst kısmını yapıyoruz. Zaten bakın lastik şeklimizde birazcık oluşmaya başladı. Bu şekilde çekmiş olduğumuz dört zinciri birinci sıra olarak saydığınızda, daha sonra ilmeklerin ortasından battığımız üçü ikinci sıra. Buradan sonra üç ve dördüncü sırayı aynı şekilde yaptık. Yine aynı şekilde yapmaya devam edeceğiz. Toplamda on ikinci sıranın sonuna kadar. Yani şu aynı şekilde yapmış olduğumuz blodan üç sık iğneden on sıra olmuş olacak. Toplamda on iki sıramız olmuş olacak. Ben hemen kamera arkasında e, bu lastik kısmımı bitirip geliyorum. Sonra kazağımıza geçeceğiz. Toplamda on iki sıramı ördüm. Yine bir zincir çekiyorum ve birleştireceğim artık. Birleştirme işlemini tığla yapacağım. İsterseniz iğneyle de birleştirebilirsiniz. Şöyle ilk olarak bulunduğum kısımdan yine arka ilmeğe batıyorum, blo, ve karşıdan ilk ilmeğime batıyorum. Çekerek ilmek kaydırıyorum. Zaten üç kere yapacağız bu işlemi. üç ilmekten oluştuğu için. Yine blodan battım. Karşıdaki ilmeğimin tümünü aldım. İlmek kaydırdım. Son olarak tekrar şuradan arka ilmeği alıyorum ve karşıdaki ilmekten ipim ayrıldı. Şöyle tekrar alalım. Evet. Geçiriyorum. İlmek kaydırma yapıyorum. Ve birleştirme işlemim bu şekilde tamamlanmış oluyor. Şimdi ipimizi değiştireceğiz. Renk değişikliği yapacağız. Ancak ben önce ipimi çıkarmadan önce sağlam olsun diye yine de bir zincir çekerek ipimi kesiyorum. Şimdi ikinci rengimize geçeceğiz. Yeşil ipime geçiyorum ben burada. Bakın görmüş olduğunuz gibi burada tepelerimiz ve çukurlarımız oluştu lastik olduğu için. Ben ilk olarak herhangi bir yerden batıyorum. Mesela tepeden battım şu an. Buradan batarak yeşil ipimi geçireceğim ve dört tane zincir çekiyorum. Sonrasında ipimi doladım ve aynı bat, az önce batmış olduğum ilmeğe tekrar batıyorum ve buraya ikili trabzan yapıyorum. Burada e, dört zincir çekmiştik. Bunlardan çekmiş olduğumuz zincirlerden üçünü bir trabzan olarak sayıyorum. Yani burada iki trabzan arasında bir zincir varmış gibi düşünebilirsiniz. Devamında daha rahat anlayabilirsiniz. Hemen şimdi doladım. Bakın şuradaki çukuruma battım. Buraya bir tane ikili trabzan yapacağım. Araya bir zincir çekiyorum ve bir tane daha ikili trabzan yaptım.
Mantığı daha iyi anlaşılmıştır diye düşünüyorum burada. Tekrardan doladım. Bakın bu kez e, tepedeki ilmeğime batacağım. Geldim, tepeye battım. Buraya bir tane ikili trabzan yaptım. Zincirimi çektim ve aynı yere bir tane daha ikili trabzan yaptım. Bu şekilde. Şimdi mesela çukura batacağım. Sıramız bu şekilde ilerleyecek. Toplamda bizim on iki tane bu ikili trabzan grubumuz olacak. Tane olarak demiyorum. Bakın şu şekilde ikişer ikişer yapıyoruz ya. Bunlardan on iki grup oluşacak. Sıra sonuna kadar şimdi bu şekilde ilerleyeceğiz. Ben sırayı tamamladıktan sonra ikinci sırayla birlikte devam edeceğiz. Sıramın sonuna geldim. Burada ilmek kaydırma yapacağım. Bahsettiğim gibi şuradaki üç zinciri biz bir trabzan saymıştık. Şu aradaki bir zincir trabzanların arasında çektiğimizde. O yüzden buradaki üçüncü zincire batıyoruz ve ilmek kaydırma yaparak e, bitirmiş oluyoruz bu sıramızı. Yine ben bir zincir çekiyorum diğer rengime geçmeden önce. Kazağımız yavaş yavaş oluşmaya başladı. Şimdi hemen renk değişimi yapalım. Ben bu kez kırmızı ipime geçtim. Şöyle şunu çıkarayım. Bu kez ipimizi trabzanların aralarından takacağız. İkili trabzan grupları yapmıştık. Bakın şu şekilde ikili grup. Bunların arasından bir yerden takacağız. Ben ipimi örmek için şuradan başlayacağım. Arasındaki boşluğa batıyoruz ve siz hangi renk istiyorsanız o renkteki ipinizi buradan takabilirsiniz. Başlayışımız aynı diğer sıramızda. Yine dört zincir çekiyoruz. Zaten modelimizin çoğu bu şekilde ilerleyecek. Hemen doladım. Yine aynı bulunduğum boşluğa battım ve buraya bir adet daha ikili trabzan yaptım. Daha sonra ipimi doluyorum. Bakın ikili trabzan grubum, şu da ikili trabzan grubum. Şu boşluk ikili trabzan gruplarımın arası. Ben trabzanlarımın arasındaki boşluklardan ilerliyorum. Şu trabzan grubum, şu da ortasındaki boşluğum. Buraya batıyorum ve ikili trabzan yapıyorum. Yine bir zincir çektim. Aynı yere bir tane daha ikili trabzanımı yapmış oldum. Yine bu şekilde devam ediyorum. Trabzanlarımın aralarına batmaya dikkat. İlkini doğru battıktan sonra zaten bir atla bir bat şeklinde de hani daha kolayınıza gelirse bu şekilde de yapabilirsiniz. Aralardaki boşluklara aynı işlemi uyguluyorum. Bu ipi daha sonra keseriz. İkili trabzan, bir zincir ve aynı yere ikili trabzan. Yine sıra sonuna kadar bu şekilde ilerleyeceğiz. Sıra sonuna geldiğimizde diğer sırayla birlikte devam ederiz. Sıramın sonuna geldim yine. Son kısmını tekrar göstermek istedim. Aynı şekilde şu trabzanım yanındaki bir ilmeğimi, şu aralardaki bir ilmek olarak sayıyorum. Buradan bir, iki ve üçüncü zincirime dört çekmiştik biliyorsunuz.
İlmek kaydırma yaparak sıramı tamamlıyorum. Yine bir zincirimi de çekiyorum. Sağlam olması için ipimi kestim. Şimdi sonraki rengime geçeceğim. İpimi değiştirdim. Beyaz ipimle devam edeceğim bu sıramda. Şöyle yine iki trabzanımın arasına batarak, pardon, şöyle ipimi çekiyorum ve dört tane zincirimi yapıyorum buraya. dört. Dediğim gibi aynı şekilde ilerliyor. Doladım. Bulunduğum yere bir tane ikili trabzan yaptım. Yine doluyorum. Bu boşluğu atladım. Trabzanlarımın arasına geldim. Buraya ikili trabzan yaptım. Bir zincir çektim ve yine ikili trabzan yaptım. Aynı ilerlediğinin farkındayım ancak bu sıramızda farklı bir şey göstereceğim. O yüzden yapımını yine çekiyorum. Şöyle bu gruplarımızdan bir miktar yaptıktan sonra kol boşluğu bırakacağız. Bu yüzden bu sıramı tekrar ediyorum. Yoksa yapılış kısmında farklı herhangi bir şey yok. Şöyle hemen dördüncüye geldik. Dördüncü trabzan grubumu da bitireceğim. Bu şekilde bakın bir, iki, üç, dört tane yaptıktan sonra iki tane atlayacağız kol boşluğu için. Yani nereye atlıyoruz? İlk buraya batacaktım, bunu atlıyorum. İkinci buraya batacaktım, bunu atlıyorum. Şuraya batacağım. Şu şekilde üçüncü olan kısma batıyorum ve buraya ikili trabzan, bir zincir ve aynı yere tekrar ikili trabzan yaptım. Sonrasında yine bir sonrakiyle devam ediyorum. İkili trabzan, bir zincir, ikili trabzan. Yine bu gruplardan dört tane daha yapıyorum boşluğumdan sonra. dört grup yaptım. iki tane atladım. Şimdi tekrar dört grup yapıyorum. Sonuncusunu da tamamladım. Bakın yaptığımda yine iki tane de buradan atlamış oluyorum. Yani buradaki kol boşluğum kadar burada da aslında yine bırakmış oldum. Sıramın sonuna geldim artık çünkü buraları atlayacağım. O yüzden her zaman yaptığımız gibi şuradaki üç, üçüncü zincirimize batarak ilmeğimizi kaydırıyoruz ve bir zincir çekerek ipimizi kesiyoruz. Şöyle göstermek istiyorum bu kısımda.
İki sıra atladığımız kısımlar kol boşluklarımız bu şekilde. Buralardan kollarını daha sonra ekleyeceğiz. Ama kazağımızın geneli bu şekilde ilerleyecek. Bundan sonraki sıraları göstermeyeceğim. Zaten boyutu sizin tercihinize kalmış ama ben yine de hani e, yapmış olduğum sıra sayısını söyleyeyim. Şu an bakın şu boyun kısmını saymıyorum. üç sıra ördüm ben. iki sıra daha öreceğim aynı şekilde. O yüzden bu sıraları göstermiyorum. Değişen hiçbir şey yok. Trabzan aralarından başlayarak aynı işlemleri uygulayacağım. Bu iki sıra bittiğinde şu kazağımızın şurada görmüş olduğunuz alt kısmıyla birlikte devam edeceğiz. Şimdilik görüşürüz. Toplamda altı sıramı tamamladım. Şimdi son olarak yine rengimi değiştirdim. Her zamanki gibi trabzan arasından ipimi takacağım ilk olarak. Evet, taktıktan sonra şu şekilde bir zincir çekerek takıyorum. Trabzan arasındayım. Buraya iki tane sık iğne yapacağım. Trabzan yapmıyoruz bakın bu kez. İki tane sık iğne yaptım. Daha sonra yine diğer trabzan arasına batıyorum ve buraya da aynı yere iki tane sık iğne yapıyorum. Bu şekilde trabzan aralarına ikişer tane sık iğne yaparak sıra sonuna kadar gideceğiz. Son kısmımı da yaptım. Yine sıramın sonunda şurada ilk ilmeğime batıyorum ve buraya bir adet, pardon, kusura bakmayın, orayı ben daha sonra içine çekeceğim. Şöyle, evet, ilmeğime batıp buraya ilmek kaydırma yapıyorum. Yine bir zincir yapıyorum. Artık ipimizi kesebiliriz. Şurada sıkılayalım. Buradaki fazlalıkları kırpacağım ben. Kazağımız kolsuz haliyle şu an hazır bu şekilde. Şimdi hemen kol yapımına geçeceğiz. Evet, kol yapımı için öncelikle rengimi aldım. Kollarımızda buralarda görüyorsunuz toplamda şu an sekiz tane sık iğnemiz var. İlk olarak birincisine batarak ipimi buraya takıyorum. Sonrasında ipimi doluyorum ve yine taktığım kısımdan başlıyorum. Takma e, işlemi saymıyorum. Bir tane tekli trabzan yaptım. Daha sonra bakın şurada kolun bitimindeki ilmekten başladım. İpimi doladım, sonrasında şuradaki dipteki ilmeğe batıyorum yine. Tekrar buraya da tekli trabzan yaptım. iki oldu. Toplamda sekiz tane yapacağım. üç, her ilmeğe bir tane şeklinde. dört. Battığınız yerlere yine de dikkat ederek gidin. Ee, küçük olduğu için yapması birazcık zor. Yani atlayabilirsiniz, yanlışlıkla görmeyebilirsiniz. beş, altı, yedi ve son ilmeğime de tekli trabzanımı yapmış oldum. Şurada başladığım ilk kısma, yani şurada yapmış olduğum ilkine ilmek kaydıracağım. İlmek kaydırmamızı yaptık. Daha sonra ben yine bir zincir çekiyorum ve ipimi kesiyorum diğer rengime geçeceğim için. Şunları da hemen içeride kaybedeceğim. Şimdi ben beyaz ipime geçeceğim. Yine sekiz tane ilmeğim var burada. İlmek kaydırma yaptığım kısımdan yine kolun alt kısmından bu şekilde batıp ipimi sabitledikten sonra yine dolayıp bulunduğum ilmeğe bir tane tekli trabzan yapıyor gibi bu şekilde bırakıyorum ama içinden çekmiyorum. Şu an üç tane ilmek var tığımda. Sonrasında ise bu taraftaki ilk ilmeğime geliyorum ve bundan da ip çekiyorum. Toplamda dört var. Bu dördünden aynı anda çekiyorum ve burada bir adet eksiltme yapıyorum. Şu ipimi çekeceğim. Daha rahat görünür belki. sekiz tane ilmeğim vardı. Şu an ikisinden bir tane çıkardım. Geriye kaldı altı tane ilmeğim. Bunlara da tekli trabzan yapıyoruz. Düz. bir, iki, üç, dört, beş ve pardon altı. Sonrasında yine ilk ilmeğime batarak buraya ilmek kaydırma yapıyorum ve bir zincir çekiyorum. Beyaz ipim biraz ayrılıyor, kusura bakmayın. Tekrardan yapacağım zincir kısmını. Şöyle bir zincirimi çektim ve ipimi kesiyorum. Kolumun ikinci sırasını da bu şekilde tamamladım. Eksiltme yaptığım için şu an yedi tane ilmeğim var bu sıramda. Bu sıramdan sonra diğer rengime geçeceğim. Bu renkle düz yedi tane tekli trabzan yapacağım. Çünkü şu an sıramda yedi tane var zaten. Sonra tekrar renk değiştireceğim. Bu kez bu sıramda uyguladığım işlemi yapacağım. Koltuk altı kısmındaki iki zincirden e, ikisinden bir adet tekli trabzan yapacağım. Yine eksiltme olacak. Devamını yine tekli öreceğim ve o sıramda altı tane tekli trabzanım kalacak. Şimdi ben bu iki sırayı öreyim. Daha sonra kolumun son e, sırasıyla birlikte devam edeceğiz. Şimdi kolumun son sırasına geldim. En son altı tane ilmeğim vardı. Yine Şöyle birinden ipimi takacağım. Evet, ipimi taktım. Normalde tekli trabzan yapıyorduk. Tek farkımız şu an bu altı ilmeğimize sık iğne yapmak. Her birine birer sık iğne yapıyoruz. iki, üç, dört, beş ve son ilmeğimize geldim. Buraya da altıncı sık iğnemizi yaptım. Ve şuradaki ilk ilmeğimize batarak ilmek kaydırıyoruz. Bir zincir çekiyoruz ve ipimizi kesiyoruz. İpliklerimizi en son temizleyebilirsiniz ya da yapım aşamasındayken de temizleyebilirsiniz. Ben hemen şöyle en azından size görüntüyü daha net gösterebilmek için şöyle aradan geçirip iplerimi keseceğim. Şöyle hemen kolumuzun nasıl olduğunu görelim birlikte. Evet. Temizlenmiş haliyle kolumuz bu şekilde bakın. Ee, buradan eksilterek gittik. Kolumuzun e, bilek kısmına doğru daraltmak için. Yine diğer kolumuzu da e, bunu nasıl yaptıysak aynı şekilde öreceğiz ve kazağımız tamamlanmış olacak. Ben yine diğer kolumu da kamera arkasında tamamlayacağım. Sonrasında bitmiş haliyle sizlerle birlikte olacağım. Kazağımızı tamamladık. Görmüş olduğunuz gibi sadece renk sıralamasını değiştirdiğimde bile farklı bir model gibi görünüyor. Sizler de bu şekilde küçük tasarımlar yapabilirsiniz. Söylemiş olduğum gibi ben bunu yılbaşı ağacını süslemek için yaptım aslında. Bir askı yardımıyla yılbaşı ağacınızı asabilirsiniz. Ancak derseniz ki ben bu kadar kısa süre kullanmak istemiyorum. Bunun için de anahtarlık olarak da kullanabilirsiniz. Ya da belki çocuklarınızın oyuncaklarına, oyuncak bebeklerine eğer olursa giydirebilirsiniz. Olmazsa da ebatını büyütüp küçülterek bebekler için de yapabilirsiniz. Dediğim gibi birçok farklı alanda değerlendirebilirsiniz. Siz hangisini isterseniz. Yapım aşamamız bu kadardı. Eğer bu güzel süslemelerimizi, kazaklarımızı beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, yaparken takıldığınız yerler olursa yorumlar kısmından bize ulaşmayı ya da görüşlerinizi de buradan bildirebilirsiniz. Ve tabii ki bu ve bunun gibi daha fazla video gelsin istiyorsanız bildirim çanlarınızı açmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın.